Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Şimdi bugün ne yapıyoruz abi? Bugün Tefo'muzu, Nazlı'mızı, Alper'imizi bir de e, Blue Brahma'mızı salıyoruz. Bismillah diyorum. Açıyorum kapıyı. Bakalım içeride yumurta var mı? Gel bakalım. Hadi. Hadi çocuklar çıkın dışarıya. Uzun zaman değil de ben akşamları salıyorum arkadaşlar. Instagram'dan takip etmiyorsanız Ahmet'in nokta tavukları olarak e, takip edebilirsiniz. Ben akşamları salıyorum tarlada. E, hepsini kapattıktan sonra akşamları güzel bir şekilde e, çimleniyorlar. Bir şeyler yapıyorlar. Gel bakalım. Hava gerçekten çok soğuk. Değil mi Nurcan? Evet. Aynen. Evet abi. Şimdi bu yumurtalar oo, daha güzel sıcak. Maşallah. İki tane. Bugün iki tane yumurtamız var. Bunlar Dark Brahma yumurtası arkadaşlar. Ee, on on beş tane yapıp e, bakalım Instagram'da paylaşacağım. Eğer almak isteyen varsa zaten paylaştığımda oradan fiyatını falan hepsini söyleyeceğim. Kargoyla e, güzel bir şekilde paketleyeceğiz, yollayacağız. Evet şimdi gel bakalım hayvanları öyle biraz inceleyelim arkadaşlar. Hayvanlarımız e, daha yeni açıldılar. Biliyorsunuz üç aydır yumurtlamıyordu. Bir de bugün iki tane kaybımız var. Fahri öldü. Ee, bir de Dark Brahma tavuklarımızdan bir tanesi öldü. Ee, nedenini hiç anlamadık. Herhalde ya rüzgara kapıldı ya da bilmiyorum. Ee, aynen hastalıktan dolayı sıkıntı oldu. Ya gene iğne vurduk ama dayanmadı hayvan. Şu olmadı. Ee, eyvah Tefo koştu. Evet Tefo yakalıyor mu? Tefo yakala. <laughs> Abi koca hayvan nasıl koşuyor ya var ya. Neyse gel bakalım o tarafa doğru gidelim. Şimdi ben kamerayı alacağım arkadaşlar. Nurcan eli üşümesin. Haydi bakalım Nurcan sen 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 şey et, sen git boş ver.
Bu bacığımız öldü ha.
Ha, <laughs> öldü. Şimdi arkadaşlar geldik böyle Tefo'muzun yanına. Tefo'muzun uşaklarından, çocuklarından bir tanesi maalesef öldü. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı da cüsseli hayvanımız. üç dört çesan boyu var herhalde. dört dört delik çesan boyu var. Maşallah çok da güzel. E, kanat yapısını da şöyle sizlere gösterelim arkadaşlar. Sazlıkları var. Gördüğünüz gibi tam full orijinal, full artı full. <laughs> Araba gibi. Sanki araba tanıtıyorum ha. Neyse şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi geliyoruz. Ayağı sakat olan ölmedi. Şöyle bakalım. dört tane kızımız kaldı burada. E, şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar dört tane kızımız kaldı. Şurada da horozlarımız var. iki tane de horozumuz var. Sabah biraz kekmek falan attım onlara. E, yeşillik falan attık. Altında böyle gördüğünüz gibi talaş var. E, burası sıcak ama ne bileyim işte rüzgara herhalde kapıldı ya da bilmiyorum. Belki içerisinde olan bir rahatsızlıktır. E, yine arkada hindiyi görüyorsunuz. Çok güzel bir kabarmış. E, bir sıkıntı oldu. Öldü. Yani hiç anlamadım. Bir de Fahri de öldü. İbiği morarmıştı. Biz de ona güzelce ilaç tedavisini yaptık. E, gözü açıldı ama işte dediğim gibi maalesef öldü hayvan. Sabah bir baktım kümesin içinde ölü bulduk. E, yapacak bir şey yok. Şu anlık zaten birazdan oraya gideceğim. Kaç tane horozumuz kaldı? Fikri, Fikri ile Necmi kaldı. E, dört tane de tavuğumuz kaldı. Şimdi onları da birazdan gösteririm. Tavuklarımız dört tane tavuk kaldı yani burada. Bunlar da yavaş yavaş büyüyor. Bir tanesi sakat. E, öbürleri dediğim gibi güzelce beslemeye çalışıyorum. Evet geçiyorum sizi kızlar. Evet arkadaşlar şöyle geldik. Şöyle bakalım Tefo'muza. Tefocan hadi oğlum git bak bir manitaların yanına biraz eşin Biraz sanki susamış bizim kızlar. Niye su vermedik mi biz bunlara ya? Allah Allah. Şöyle güzelce bak. Şunun rengi biraz daha kahverengi gibi arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi biraz sanki kahverengi. Ee, şunun rengi biraz daha böyle ne bileyim biraz daha açık. Şöyle gördüğünüz gibi renklere bak maşallah çok güzel. Evet kızım iç suyunu iç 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 iç. Bunda, bunda renkleri böyle ama daha yumurtlamadı herhalde ya bu. Bakacağız, deneyeceğiz. Biliyorsunuz koyduk yirmi beş tane bizim kendi yumurtamızı koyduk. on dört tane Hint horozu yumurtasını koyduk. Hint tavukların yumurtasını, on bir tane de bildiğiniz Dark Brahma yumurtalarımızı koyduk. Evet şimdi geliyoruz bizim bıldırcıncıklara. Bıldırcıncıklar, bıldırcıncıklar. Ayhan abime tekrardan teşekkür ediyorum. Bu güzel yavruları bize kuluçkalık yumurta olarak gönderdi. Ee, yüz tane falan gönderdi. Zaten hepsinden hepsinden de civciv çıkardık arkadaşlar. Maşallah. Yani yumurtaları on numara. Belki bakarsınız bir daha isteriz Ayhan abimizden. Ee, daha güzel, daha çeşit bıldırcınları da var. Ayhan abi sana buradan sesleniyorum. Ayhan abi. Neyse konuşuruz seninle bir ara. Ee, dediğim gibi bunların hepsini Ayhan abinin bıldırcınların kuluçkalık yumurtalarından çıkarttık. Ee, aksini iddia eden varsa, yumurtaları boş diyen varsa da e, kendi bilir. Gördüğünüz gibi zaten şeyi ortada. Neyse geçiyorum buraya. Şimdi arkadaşlar şöyle baba kara kızlarıma bak. Benim kara kızlarıma bak. Şimdi geliyoruz. Abi günde dört tane yumurta. Güzel. Şöyle bakıyorum. Burada var mı? Burada yok. Güzel güzel. Günde dört tane yumurtamızı da alıyoruz. Ee, bunları, bunlar da arkadaşlar ne çıkıyor? Bunlardan e, bir dahaki sefere belki koyabilirim yani kuluçka makinemize. Tefomuzu böyle arada salıyoruz. Atlıyor. Biliyorsunuz e, öbür horozumuz var. Lemon brahma. E, o da atlıyor. Bak, bak ileride Plymouth'umuz da atlıyor. E, yani hepsi atlıyor. Şöyle gördüğünüz gibi kırma tavuklarımızdan da değişik değişik cinsler çıkıyor. Bakalım inşallah daha da güzel. O hindi ne yapıyorsun lan orada? He? Hindinin yaptığı harekete bak ya. Allah Allah. İçeri mi girmeye çalışıyor? Ben anlamadım gitti yani. Şekil şekil hareketler yapmaya çalışıyor. Neyse ispençlere doğru gidelim arkadaşlar. İspençlerimiz biraz dağınık şu tarafta. İspençlerimiz arkadaşlar bir bu fikrimiz kaldı. Şöyle gördüğünüz gibi e, bir Necmi'miz kaldı. Şöyle oraya doğru gidelim. Bir de kızlar var. <laughs> Jilet Kamil geliyorum bir saniye. Bir de kızlarımız var şöyle. Üç tane burada, bir tane de içeride var. Ee, bunlar kaldı. Başka horozumuz yok. Bir tane horozumuz öldü sabah. Bir de işte brahma tavuğumuz öldü. Maalesef bunları söylemem lazım. Çünkü görmeyince de abi o nerede bu nerede diye soran kardeşlerimiz var. Ee, ben de bunları söylüyorum arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi Necmi, Aynur, Şaziye, arkada da Nuriye var. Bir de içeride Saniye var. Saniye'yi de e, şimdi sizlere göstereyim. Onu da yakın zamanda buraya almak istiyorum. Çünkü alışsın yani birbirine. Gene burayı toparladık. Uşaklar içeride. Şöyle bir bakalım ne yapıyorlar. P U B G Mobile ekibi şöyle gördüğünüz gibi ayaklarınızı indirin, gebertirim şimdi sizi. Döverim ha. Neyse sultanları da e, göstermiyoruz arkadaşlar. Sultanlarımız maşallah var. Şimdi neredesin kız? Saniye. Saniye bak. Saniye yemi var, suyu var. Tek başına burada takılıyor. Lamba patladı. E, daha lamba alamadık <laughs> saniyeye ama e, burası da sıcak zaten, battaniye örtüyorum. Saniyemizi de şöyle elimize alalım. Şöyle gelsin bakalım. Saniyemiz şurada biraz e, oyun oynar. Saniye oyna.
<laughs> Saniyede gördüğünüz gibi e, küçük böyle minnak. Ben bunu biliyorsunuz bu karbonat er oldu bu. Erkek dedik ama maalesef e, dişi çıktı. Olsun, sıkıntı yok. Güzel. E, zaten dişiye ihtiyacımız var biliyorsunuz. Bunlardan da dediğim gibi sabelpotlarımız da var. Bakalım belki ırk değişimi de yapabiliriz. Yani ispenç değil de sabelpot besleyebiliriz yani. Bunlar da çok tatlı. Onlar da çok tatlı. E bakacağız yani bunları da. E, şimdi zaten şöyle küçük yani. Ben bunu oraya koysam sıkıntı olabilir yani, döverler. Ben de o yüzden burada tek başına besliyorum. E, sultanların alt katında. Maşallah sultanların da gerçekten çok da güzel e, büyüyorlar. Bakalım kaçta kaç erkek, kaçı dişi. beş tane var şu an. E, kaç tanesi dişi onları bilmiyorum. Bakalım inşallah. Habeşler de bu arada yakında getireceğim habeşlerimizi de. Evet bakıyorum gene yumurta var mı? Gene yumurtamız var. Oğlum siz niye bu kadar çok yumurta yapıyorsunuz ha? Kızlar. <laughs> Tipe bak ya. Ejderha. Ejderha gibi ya. Vallahi permatik Necla fena. Ee, bu pek fazla yumurtlamıyor. İki günde bir, üç günde bir yumurtluyor. Şu. Bu her gün yumurtluyor. Bak hala yumurtluyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hala yumurtluyor. Ya zaten dün aldık yumurtaları, makineye koyduk. Bugün yine bir tane yumurtamız var. Kızlardan çok memnunum. Horozumdan da gayet memnunum. Horozu da zaten biliyorsunuz efsane bir horoz. Rengiyle, boyuyla, posuyla. Dediğim gibi Jilet Kamil. Jilet Kamil'e de buradan selamlar. Görüşürüz kanka. Evet arkadaşlar, son kez tefoları da gösteriyorum sizlere. Ondan sonra videomuzun sonuna geldik. Şu an elim gerçekten dondu. Titriyorsa kamera kusura bakmayın. Ee, telefonla çekiyoruz zaten biliyorsunuz. Evet, Tefo'nun ailesi böyle dışarıda kendi kızlarıyla takılıyor. İçeride de işliyor. Biz bunları akşamları dışarı salıyoruz tarlaya. Tarlada güzelce otlanıyorlar. E, eşiniyorlar gübrenin, gübrenin içinde. Gübre de var tarlada biraz. Koyun gübresi. E, eşiniyorlar güzelce, hayatlarını sürdürüyorlar. Bize de yumurta yapıyor bu kızlar. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar Dark Brahmalarımızı da bugün dışarı saldık. E, tekrardan biraz daha e, otursunlar, dışarıda takılsınlar. Gene içeriye alacağız. Başka horoz zaten şöyle gördüğünüz gibi yok. Hepsi dışarıda. Bak hindimiz de işte tam da dişiyi kovalıyordu. Şu kapıyı kapattık. Zaten başka horoz girmiyor. Ee, biz de böyle başında bekliyoruz. Mecbur biliyorsunuz tabii süs tavuğu beslemek öyle kolay değil. Hepsini salamıyoruz. Hepsini şey yapamıyoruz. Hele hele Jilet Kamil'i salamıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar böyle. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla güzel videolar gelecek inşallah. Havalardan dolayı biraz sıkıntılı geçiyor bizim burası. Aynen eksi bir derece. Şu an elim gerçekten dondu. Elim titriyor. Eyvah eyvah. <laughs> Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.